Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenimle birlikte makyaj yapacağız. En güzel makyaj yapan kazanıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar. Aynen.
Süremiz de var bu arada. 9 saniye.
Evet.
9 8 7 6. Evet şimdi ama dakika benim aklım vardı.
Saniye değil dakika. <laughs> Heyecandan.
Evet arkadaşlar biz hemen geçelim. Oy, özür dileriz.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar başlıyoruz. 1 2 3 saniye başlıyorum. Başlattım.
Allah.
Ya
<laughs> Arkadaşlar gerçekten kusura bakmayın.
çok fazla.
Dur ben sürmeye başlıyorum arkadaşlar. Bir dakika.
Tamam sen.
Arkadaşlar göstereyim.
Ya bir türlü durduramadım. Sinir ediyor beni var ya. Düşme. Allah rızası için. Düşme.
Bakın arkadaşlar şöyle bir bordo ruj.
Ben ilk önce rujla başlayacağım. Fondöten süreceğim.
Arkadaşlar bu arada yorumlara yazarsınız belki. Yani ruj dudağa zararlı diyorsunuz. Ama aslında ruj dudağa zararlı değil.
Arkadaşlar bunu hepinize söylüyoruz. Ruj zararlı değil. Çünkü yara olduğuna onu sürüyorsun ve geçiyor arkadaşlar.
Bir de çatlayınca.
Hı hı. Benim mesela
O yüzden sağlıklı değil. Ay sağlıklı pardon.
sağlıklı. Yani ona yenilenen gıda boyası katıyorlar arkadaşlar. Onlar da iyi.
Mesela benim arkadaşım, bak mesela benden büyük arkadaşım 14 yaşında ruj sürüyor çünkü dudağı çatlamıştı.
Çok acıyor var ya. Çok fazla çatlayanlar da var.
Aynen.
Arkadaşlar ben şimdi maske... Oy. <clears throat> Bugün çok fazla yanlışlık yapıyorum.
Sakarlığın üstünde.
Sakarlığım tuttu böyle. Galiba yeni aldık bunu değil mi?
8 dakika kalmış.
Aynen.
Ay çok sürdüm arkadaşlar. Bakın çok sürdüm. <laughs> Normalde arkadaşlarımız böyle sürmüyor.
Ben...
Dur. Şöyle çok az çok az sürüyorum.
Arkadaşlar biz bunu eğlence için yapıyoruz. <clears throat>
Evet.
Siz eğlenin diye.
İlk videomuzda arkadaşlar görmüşsünüzdür. Yani izleyenleriniz varsa.
Güzel oldum değil mi?
Belki izlemeyenler de vardır.
Yeni izleyenler için.
Başka ne yapsam?
<laughs> Oğlum.
Ha, maskara. Arkadaşlar bunun adı
Oha 8. Hala.
maskaraydı değil mi?
Maskara yes.
Maskaraydı. Çünkü bir anda heyecandan unuttum o yüzden.
Ne zannettin? Ben far sürüyorum.
Ben hemen fırçayı biraz açabilir miyim?
Arkadaşlar
Ya nereye gitti? Her sefer
fırçalar hep burada.
o neymiş?
Bir tık eyeliner.
<laughs> Kırılmış ucu. Ne ara kırıldı? Kesin kardeşlerimden biri kırdı. Nerede? Ha, fırça buradaymış. Özür dilerim, kamerayı kapattım.
Allah. Allah arkadaşlar.
Ben buldum.
Bakar mısınız? Ben bunu düzeltip geliyorum arkadaşlar. Şöyle düzeltip geliyorum maalesef.
Evet arkadaşlar, Eylül geçirdi.
Evet arkadaşlar. Bakın.
Ben de farımı sürdüm.
Şöyle kameraya.
Gözükmüyor tam. Hadi biz devam ediyoruz.
Şimdi benim çok az bir şeyim kaldı sanırım.
Galiba. Abo saat kızım saniye 5 dakika.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar dakika 5 geçiyor.
Eyeliner. <gasps> Eyeliner. Arkadaşlar ben eyeliner çekmeyi bilmem. Şöyle.
O ne lan?
Şöyle. Eyeliner.
Nasıl bir eyeliner'dı oraya? Yeni mi aldın?
Evet.
Arkadaşlar evin sahibi biz olduğumuz için hiçbir şey bilmiyorum. Ben eyeliner çekmeyi biliyorum.
Allah korktum. Arkadaşlar olmadı sanırım.
Arkadaşlar şu an 3 tane kedimiz var. <laughs> Biri benim. Adı şeydi. Hürrem.
Arkadaşlar Hürrem 6 mı 7 mi yaşında?
O çok yaşlanmış. Benim kedim. Daha Eylül'ün küçük.
Yani 1 yaşında. Arkadaşlar bakın şöyle inşallah çekemişimdir.
Ama büyük gözüküyor.
Arkadaşlar çekemediysem lütfen yorumlara yazın.
Daha yeni makyaj türleri deniyoruz.
Bir de kaşımı düzelteceğim şöyle.
Ben
Ay.
şimdi daha dağıtayım mı?
Şöyle. Allah. Burada da bir kalem var. Şöyle kaşlarımı tarıyorum. Evet. Evet arkadaşlar. Kamerayı kapattım.
Hayır. Ne kamerası? <laughs>
Evet arkadaşlar. Benim makyajım bitti.
Ne ara bitirdin kız?
Ben bitiririm ki. Hadi seni bekliyorum. Arkadaşlar şunla şöyle yüzümü.
Mesaj geldi telefonuma. Aa.
Arkadaşlar telefonum var da özür dilerim.
Mesaj gelmiş.
Arkadaşlar arkadaşımdan gelmiş.
Kim? Gizem.
Aha. Arkadaşlar benim ay Gizem demişim. Gizem değil ya, Elif.
Ha.
Şöyle.
Arkadaşlar benim makyajım da bitmek üzere. Az kaldı.
Çabuk.
Ay çok fazla. Şöyle dağıtıyorum ben.
Arkadaşlar saat kaçta çekiyoruz biliyor musunuz? Saat tam tamına
Kaç?
Saat 10, 10.30 galiba. Bakın şöyle.
Kızım görmüyorlar ki.
Bir dakika arkadaşlar. Şöyle.
Ha ben çok güzel çektim baksana.
Oo arkadaşlar güzel çekmiş.
Ben baksanıza arkadaşlar. Çok güzel çekiyorum ben. Sana çekerdim aslında.
Arkadaşlar gösteremiyorum.
Ama kendimiz yapacağız.
Arkadaşlar benim videom var. Ben atmıştım videomu. Ay şöyle. Bakın yükleniyor. Siz arkadaşlar tersten görüyorsunuz. Çok kusura bakmayın. Böyle. Yani öyle arkadaşlar.
Saçım kaşındı var ya. Bence en güzel ben oldum. <laughs> Bak doğru söyle. En güzel kim oldu?
Ben. Bence ben.
Ben.
Arkadaşlar böyle yakından bakın lütfen.
Bakın bana bakın arkadaşlar.
Yorumlara yazın. Ben mi yoksa Ayşe mi?
Evet arkadaşlar.
Bir videonun sonuna geldik.
Videomuzun sonuna geldik.
Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve zil butonunu parçalamayı unutmayın arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi ben söylüyorum.
Sizi çok seviyoruz arkadaşlar.
Çok seviyoruz.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar. Lütfen abone olun ve beğenin.